Getirmiş olduğu sene bir tane kaldı. Valla bu şimdi yirmi sene vardır hemen hemen. Ee, Serendü'ye yuva yapmış. Baktım hayvan her sene geliyor. Buna ben arı, arı kovanını kestim. Serendü'nün penceresine göre ayarladım. Bunun içine de posta çuvalını koydum. Her sene hayvan gelip böyle bir tane, öncelikle dört tane çıkarırdı, beş tane çıkarırdı. Beş tane çıkarttığı zaman birini imha ederlerdi. Bakamazdı daha doğrusu. Herhalde. Şimdi bu sene de bir tane oldu. Ee, iki, iki yumurtadan biri çıktı, biri çıkmadı. Gördüğün gibi biri bu. Bayağı büyümüş. on yirmi gün sonra uçmaya hazırlar. Serendü'nün hikayesi de böyle. Baykuş olduğu için belki evin önünden kaldıracağım ama baykuş olduğu için hayvan orada her sene alışmış. O yüzden kaldırmak istemiyorum. Bakalım daha ne kadar gelecek. Öyle devam edeceğiz. Takip edeceğiz. Her sene gelecek mi yine? Artık belki de yaşlandı bir yavru olduğuna göre. Neden bir tane oldu bu sene anlamadım. Bir tane çıkarttı.
Her sene kesin geliyor mu abi?
Her sene kesin Mart ayında gelir. Ee, yuvasını oraya yapar, yumurtasını. Hazır zaten, yuvası hazır. Yapar. Ee, genelde evin etrafında, kış olsun yaz olsun evin etrafında genelde bu hayvan gece öter, bağırır. Bu hayvanı uğursuz derler. Aslında bu hayvan uğursuz değil. Bu hayvan doğanın dengesi. Ee, çekmiştim, belki görmüştün, e, fareleri gördün. Bir sürü fare getirmiş yanına. Farelerle beslenen bir hayvan. İşte bu da doğanın dengesi.
Uğursuz diye bir şey yok. <laughs> Allah merak ediyorum tabii her sene şimdi Mart ayında bunun sesini, e, gece hele kanat sesleri, bunun bağırmaları, kanat vurmaları, hani horoz öter bazen de kanadını vurur ya, o da aynen bu şekilde e, çiftleşme döneminde bunlar bu evin etrafında böyle öttüğü zamanları çok izledim yani. Böyle zamanlar oldu. Tabii üzülüyoruz. Yani evin etrafında hayvan çok, e, bunun gibi daha e, öbür hayvanların da yuvaları var. Böyle tabii bunlar da insanları arıyor bir evin etrafında. Böyle bir yeri arıyor demek ki. Şu anda oldu.
Hiç isim verdin mi abi?
Şimdi hiç düşünmedim ya. Her sene hayvan gelip böyle oraya gelmesi beni mutlu ediyor.